Evet arkadaşlar, bugün iş yerinden bir kızla birlikte olan ama her şeyi mahveden bir arkadaşın dramını ele alacağız vaka çalışması olarak. Mahmut, benim benzerini bulamadığım bir durumum var. Umarım yardımcı olursun. Bu hikayemi video olarak da paylaşıp cevaplayabilirsin. Paylaşıp cevaplıyorum. 44 yaşındayım ve bir firmada üst düzey yöneticiyim. Bir yıl kadar beraber çalıştığım 29 yaşında bir kızla duygusal ve cinsel olarak yakın, gizli bir ilişkim oldu. Gizliydi çünkü ikimiz de bekarız ama kız benim ekibimde çalışıyordu ve bu nedenle de ilişkinin bilinmesini istemedik. Evet, birçok durumda otoriteni kullanarak kızı baştan çıkardın suçlamasıyla karşılaşabilirsin. İşini etkileyebilir. Aranızdaki yaş farkı idealin biraz üstünde ama sorun olmayabilir. Bakalım nasıl mahvettin? Ayda bir iki kere buluşuyorduk ve genellikle benim evimde ya da otellerde birlikte oluyorduk. Aramızdaki çekim çok yüksekti. Şimdi ayda bir iki kere buluşmanız ilişki için biraz az. Yani ciddi değil de resmi olmayan, çok ciddi olmayan bir ilişki gibi duruyor. En azından kız açısından. Belki sen öyle tuttun, onu bilemiyorum. Belki kız seni daha fazla görmek istiyordu. Ama kız seni daha fazla görmek istemiyorsa seni erkek arkadaştan çok arada bir takıldığı patronu olarak görüyor muhtemelen. Eğer sen daha fazlasını istemiyorsan problem değil, hatta ne güzel. Beraber olmaya başladıktan 2 ay sonra bensiz bir arkadaş gezisine gitti ve orada bir adamla çok fazla takıldı. Sanırım kız seninle de takılıyor abi. Sonuçta beraberlik içinde değilsiniz. Yani ayda bir iki kere görüşüp sevişmekten yani daha çok Friends with Benefits gibi bir şey gibi duruyor. Aslına bakarsan kıza ne yapacağını ya da yapmayacağını söyleyecek, hatta kıskanacak bir durumun yok gibi. İki tarafın da rahat ve takılma şeklinde başladığı ilişkide bir tarafın daha ciddi bir şey istemesi ama diğer tarafın biz böyle iyiyiz modunda kalması, bu nedenle de ciddi ilişki isteyen tarafın kalbinin kırılması sık rastlanan bir şey. Yani okudum ben senin şeyi biliyorum da okumasam da bunu tahmin ederdim ya da ilk okurken bunu tahmin ettim. Senin daha fazlasını istemeye başladığını. Onunla birliktelik devam edince onu daha fazla görmeyi istemeye başladım. Daha fazla kıskanç ve muhtaç birine dönüştüm. Yani itici oldun. Ama aramızdaki ilişki 2023 ortasında birdenbire bitti. Kimse kimseyi terk etmedi. Sadece görüşmeyi bıraktık. Ben onu birkaç kere çağırdım, gelmedi. Ben onu aramayınca bana da ulaşmadı. Öylece bitti. Evet, sizin aranızdaki resmi olmayan ve muhtemelen onun tarafından çok partnerli başlamış, devam etmiş ve bitmiş.
Tam o sıralarda yakın bir arkadaşımı kaybettim. Başın sağ olsun. Bunun acısı ile ilişkinin birden bitmesi bir araya gelince ona çok daha fazla ihtiyaç duydum. Şimdi 44 yaşındasın, kız 29 yaşında. Aynı yaşlarda olsanız da fark etmez. Kız senin annen değil ve bu durumda kız arkadaşın ya da eski kız arkadaşın da değil. Yani ona daha fazla ihtiyaç duymak gibi bir lüksün yok arkadaş maalesef. İletişimin kopmasından 3 hafta sonra bana ulaştı. Buluşmaya davet ettim. Buluştuk ve yemek sonrası arabamda oldukça tutkulu bir şekilde seviştik. İyiştiniz muhtemelen. Kız sana karşı ilgisi ve isteği olan bir kız. Ama görünen o ki hafif ve muhtemelen çok eşli takılıyor. Seninle de daha fazla, daha ciddi bir şey istemiyor. Sonra yine bir ay görüşmedik. Bu arada şirketten ayrıldı. O nedenle de ofiste de görüşmedik. Şirketten ayrılmış olması iyi. Bir ay sonra ben ona ulaştım ve buluşma teklif ettim. Buluşmada ise maalesef fazla sarhoş oldum. Çok kötü. İçkiyi fazla kaçırırsanız her zaman oradan bokluk çıkar. Beni bir aydır hiç aramadığı için resmen trip attım. Of, daha da itici oldun yani. Ve hatta kırıcı birkaç şey söyledim. Abi sen kıza ciddi gözle bakıyorsun ama kızın böyle bakmadığı belli. Kızın herhangi bir suçu da yok. Sana bir söz vermemiş, senin bir şeyin olmamış. Yani normalde gencecik kız, hayatına bak denilecek durumdasın ama istediğin şeyle gerçeklik arasındaki fark seni hüsrana uğratıyor. Sonunda da böyle patlıyorsun işte. Duygusal ihtiyaçların kız tarafından karşılanmayınca, ki karşılamak gibi bir niyeti veya zorunluluğu yok. Acı çekiyorsun. Acı çektiğin için de kırıcı şeyler söyleyerek ona da acı vermeye çalışıyorsun. Hiç hoş değil. Yani kızcağız niye sinirleniyorsun? Sadece ayda bir takılıyorduk yani ne bekliyorsun falan diye düşünüp şaşırmıştır. Hele koskoca adamsın. Yani aranızda böyle bir yaş farkı varken daha genç bir kızla böyle çocukluklar yapma lüksünüz çok çok daha az aynı yaşta bir erkeğe göre. Çünkü o yaşta bir kadın kendinden böyle 15 yaş büyük bir erkekten tam bir maskülenite bekler. Tam yani oturmuşluk, duygusal güç bekler. Çocuk gibi birdenbire trip atmasını, kötü şeyler söylemesini falan beklemez. O buluşmada gece harekatı olmadı tabii ki. Evet normal. Sıçmışsın onu. Sonra bir ay uzak kaldık. Bir ay sonra bana anlaması güç bir mesaj attı ama beni özlediği belliydi. Sen de neyse ki kızın peşine düşüp muhtaçlık göstermiyorsun bu aradaki bir ayla da buluştuğunuzda bir şeyler yapıyorsun saçma sapanla. Bir buluşma ayarladım ve buluştuk. Ama buluşmada kendime güvenim düşüktü. Daha önce yatmış olmamıza ve bana dokunup flört etmesine rağmen bir türlü adım atıp işi sekse götüremedim. Abicim kız ona gelmiş zaten.
Çıkışta yakın bir oteli gösterip burada gecelemek eğlenceli olabilir dedi. Ama o zaman kafam artık nasılsa bunu da sekse çevirecek adımı atmadım, iyi halt yedin. Yani kız seninle birlikte olmak istiyor, sana bir ilgisi var. Yani sana bir arzusu var. Ama sen tamamen ben bu kızı kız arkadaş olarak istiyorum modundasın. Kız o modda değil. Yani o noktaya gitmek istemiyor. Aranızdaki ilişkiyi her zaman mesafeli tutuyor. Mesela her hafta 2 kere falan görüşmek ister normalde kız arkadaşın olmak isteyen kız, hatta daha fazla görüşmek ister. Şimdi bunu kabul etmen gerekecek. Bir taraf ilişki istemiyorsa, diğer taraf ilişki istiyorsa arkadaşlar genellikle ilişki istemeyen tarafın dediği olur. Yani bunu kadınlar da yapıyor, erkekler de yapıyor. Kadınların yapması biraz daha normal de erkeklere de öyle özellikle hiç yakışmıyor. Yani böyle ilişki istemeyen kızla ilişki istemek. Ayrıca bu kızın ne yaptığı da belli değil o arada. Başkalarıyla da görüşüyor muhtemelen. Orada ayrıldık ve eve giderken bana seni gördüğüme sevindim. Tekrar görüşelim olur mu yazdı. Tekrar görüşün abicim, ne güzel şirin şirin. Niye ayrıldınız bu arada yani? Ne eve götürsene abicim kızı. Senin yaşındaki çoğu bekar erkeğin istediği ama sahip olamadığı bir şey yaşıyorsun. Ama daha fazlasını istediğin için bu yetmiyor demek ki. Yaşın nedeniyle aile kurmak istiyorsan muhtemelen istiyorsundur. Bunda bir problem yok. Genç bir kadınla birlikte oluyorsun ve onu daha ciddi istiyorsun. Ama maalesef kız o ciddiyette değil. Yani şimdi 44 yaşında evlenip aile kuracaksan 29 yaşında bir kız ideal. Bunun üzerine onu daha sık dışarı çıkarmaya karar verdim ama o daha sık dışarı çıkmaz muhtemelen. Ama 4-5 gün sonra buluşma teklif ettiğimde yoğun olduğunu söyledi ve kabul etmedi. Başka bir zaman da söylemedi, belirtmedi. Bir hafta sonra aynı şey oldu. Yani demek ki seni özlüyor ama böyle ayda bir buluşmak yetiyor kıza. Aranızdaki ayda bir belki iki buluşma ona yetiyor. Kızın sana cinsel ilgisi var, duygusal ilgisi de vardır ama sadece arada bir Friends with Benefits seviyesinde bir ilişki var ve daha yukarı çıkmasını istemiyor. Aslında bu istek kadından gelmeliydi. Sen aranızdaki ilişkide bir miktar kadınlaşmışsın. Duygusal olarak ona daha fazla ihtiyaç duyan taraf sensin. Niye böyle olduk anlamıyorum. Niye böyle mi böyle olduk mu? Başından sonuna aynısınız abi. Bir şeye dönüşmediniz. Yani sen dönüştün sonra. Sen kızı yatakta zevke boğmayı bıraktığın için buluşma sıklığınız belki ayda 2'den 1'e indi. Ve sonra bam! Son buluşmadan bir ay sonra beni aradı ve seni özledim görüşelim dedi. Kız seni çizelgeye bağlamış abi. Diğer haftalar kimler çizelgede bilmiyorum ama ayda bir sıran geliyor. Alarm bile kurmuş olabilir. Görüştük. Bu sefer eve gidip seks de yaptık. Ama kız yine bir ay ortadan <laughs> kayboldu. Bu sefer ulaştığında bana benim sevdiğim bir yemeğin fotoğrafını gönderdi. Kız muhtemelen tabak çeviriyor ve erkeklere tavsiye ettiğimiz gibi yoklama mesajı atıyor.
Buna beni özlediysen açık açık söyleyebilirsin yazdım. Öpücük attı ama bir şey atmadı. Beni dışarı çıkar diye sana yoklama atıyor. Neden davet etmedin ki? Bir hafta sonra artık dayanamadım ve ona uzun bir mesaj attım. Of. Şu an elime alıyorum ve suratıma vuruyorum. Oldukça eğlenceli ve maskülen yazmaya çalıştım. Onu hala sevdiğimi söyledim. Of. Çok fazla duygusal olarak ihtiyacım var bu kıza. Hala sevdiğim ne demek abi? İçinde tuttun tuttun sonra dayanamadın kızın üstüne diye kustun. Benimle daha fazlasını isterse bana ulaşmasını söyledim. Yani bu kız eski kız arkadaşın değil ve bu mesajdan sonra sana ulaşacak olsa da ulaşmayabilir. Yani benimle daha fazlasını isterse ne demek abi? Benimle ilişkiye girmezsen seni bilmem ne yapmıyorum. Buna cevap vermedi ama 2 hafta sonra hiçbir şey olmamış gibi bana çok güzel bir otel odası fotoğrafı attı ve altına burayı denemeliyiz dedi yazdı. Çok şirin. Ben de onun mesajını taklit edip sadece öpücük attım. Abicim kız beni bu odaya kaldır yiğidim diye mesaj atıyor. Sen <laughs> Son iletişimimizde bu oldu. Doğum günümü kutlamadı. Onun doğum günü ise yaklaşıyor. No contact uyguluyorum. Ona ulaşmayacağım. Yani sebep? Sen ayrıldığın bir kızla ya da yürümemiş bir flört ile uğraşmıyorsun. Aranızdaki şey başladığı gibi gidiyor ama sen daha fazlasını istediğin için değişik şeyler yapmaya başladın. Yani burada no contact falan saçma sapan bir şey. Abicim kız sana ulaşıyor. Kaldır beni otele yiğidim falan diye mesaj atıyor. Sen no contact yapıyorum. Niye daha fazlasını istesin benimle? Sosyal medyada ekli değiliz. Orada ne yaptığını göremiyorum. Güzel olması gerektiği gibi. Yeni iş yerini biliyorum. Orada onunla tesadüfen karşılaşmışız gibi bir oyun oynasam mı? Ya filmlerde böyle saçma sapan şeyler oluyor. Oradan öğreniyoruz ama hayır. Bunun rolünü yapamazsın ve oraya özel olarak gittiğin görünürse ki görünür, arıza bir gibi görünürsün. İletişimi kesi başarıyla uyguluyorsun ama iletişimi kesmene rağmen bir sonraki aşamaya geçmiyor. Ama iletişimi kes burada doğru bir adım da değil işte. Yani seninle ilişki istemesinin birçok nedeni olabilir. Mesela belki bir ilişkisi var. Seninle takılıp onu aldatıyor. Bilemezsin ki. Yani bazı araştırmalara göre kadınların %70'i partnerlerini aldattıklarında diğer elemana çekim hissediyorlar ve partnerlerinden soğuyorlar. Ama senin durumunda %30'luk dilimde daha çok erkek gibi davranan, yani herhangi birine bağlanmayan ya da bir partneri varsa başkasıyla aldatıyorsa o aldattığı kişiye bağlanmayan bir kadın var muhtemelen. Aranızdaki yaş farkı yüzünden de seninle ilişki istemiyor olabilir. Yani bunu da hesaba katman lazım.
Yani seni erkek arkadaş olarak dışarı çıkarmak istemiyor olabilir abi. Yani hayatın gerçeği. Bazı kızlar 15 yaş farka hayır demez. Bazı kızlar da dışarıda görünmek istemez. Şimdi ben 44 yaşında fit biriyim. Güzel. Hala kadınlarla görüşebiliyorum. Güzel. Ve hatta bu anlattığım süreçte başka kadınlarla da görüştüm ve birlikte oldum. Çok güzel. Bu kızı maalesef one night yaptım. Kötü. Aslında aramızdaki şey kendiliğinden yükselecekti ama ben fazla düşerek buna engel oldum gibi geliyor. Bu düşünce beni yiyip bitiriyor. Her şeyi mahvettim galiba. Valla kızın sana olan ilgisini öldürdüğüm belli ama ben aranızdaki şeyin yükseleceği izlenimini edinmedim. Ayrıca bu şekilde casual, yani hafif takılan kızdan kız arkadaş materyal de çıkmaz genellikle, onu da söyleyeyim. Sizin iş bir yere gitmezdi ya da senin açından gitmemeliydi. Yani doğru davranmadın ama mahvettiğin bir şey yok ortalıkta. Şunu da söyleyeyim. Bu düşünce çok kötü bir şey. Zira insana durduğu yerde aşırı duygusal yatırım yaptırıyor. Daha önce bahsetmiştim bundan. Gündüz düşünden sonraki en beter duygusal yatırım düşüncesi bu. İşte bir şeyleri mahvettim, şöyle yapsaydım aşk keşke, böyle yapsaydım keşke. Bu şekilde düşüne düşüne kendini yiyip bitire bitire daha da fazla düşersin kıza. Bunun doğru olduğu vakalar da var ve o vakalarda bile bu düşünceden uzak durman lazım ama senin durumunda olabilecek şeyi mahvettiğin düşüncesi yanlış. Peki şimdi ne yapmalıyım? Hani bu kızı geride bırak ve ileri bak. Yani geride bırak derken kız sana haftada bir, ayda bir ulaşıyor. Ayda bir seninle bir yerlere gidip bir şeyler yapmak istiyor. Ben olsam yaparım senin yerinde. Bekar adamsın. Kız genç, güzel muhtemelen. İstekli de cinsel olarak. Ya sadece ilişki istemiyor. Ciddi ilişki istiyorsun ve bu da normal ama o kız bu kız değil. Bu kızla vakit kaybetme eğer ciddi ilişki istiyorsan. Kafan bu kıza takılı kalmasın. Eğer hafif takılamayacaksan tamamen bırak. Yani 44 yaşındayken böyle 29 yaşında bir kızın arada bir ye beni diye gelmesi güzel bir şey. Ama sen çok duygu yüklüsün. Yani kız senden uzaklaşmasa bile senin ondan uzaklaşman hayrına. Maalesef yani o konuda o şekilde mahvetmişsin, onu söyleyeyim. Evet, Nams şöyle bir soru sormuş arkadaşlar. Yorumlara bakalım. Mahmut abi, erkeğin casual ilişkiden daha fazlasını istediği durumlarda ne yapması gerekir? Biliyorum ilişki öncelikli olmamak için bu isteğin karşı taraftan gelmesi daha sağlıklı ama gelmiyorsa bırakmak en mantıklısı mıdır? Şimdi bir taraf istiyorsa diğer taraf istemiyorsa isteyen taraf daha ciddi ilişki isteyen birini bulmak için şapkasını alıp gitmek dışında pek bir şey yapamaz. Bu hem kadınlar için geçerli hem de erkekler için geçerli arkadaşlar. Yani kadın izleyiciler de var. Eğer birlikte olduğunuz adam ciddi ilişki istemiyorsa bırakmanız lazım. Yani onu şimdi kadın olarak tabii siz ciddi ilişki isteyebilirsiniz. Erkek bunu tolere eder ama o da mesela ciddi ilişkiye çıkmıyorsa yapabileceğiniz bir şey yok. Ciddi ilişki istiyorsanız sizinle ciddi ilişki isteyen birini bulmanız lazım.
Hans Linde sormuş. Selam. Peki bir erkeğin ciddi uzun süreli bir ilişki istemesi kötü bir şey mi? Hayır, kötü bir şey değil arkadaşlar ama spesifik bir kadından istiyorsunuz ve o kadından o gelmiyorsa başka birini bulmanız lazım. Yani onu ciddi ilişkiye çekemezsiniz. Ha şöyle, ilk bir ay iki ay belki hani takılırsınız takılırsınız, o yavaş yavaş gelişir kendiliğinden. Öyle hemen pat diye atlayacak diye bir kural da yok. Ama bu arkadaş gibi uzun süre sadece takılmışlar ve kız ciddi ilişkiye geçmiyorsa oradan bir şey çıkmaz. Ama bir erkeğin özellikle, buradaki arkadaş 44 yaşında ama hani 27 yaş üstündeki bir erkeğin ciddi ilişki, uzun süreli bir ilişki istemesi, hatta kısa süreli ilişkilerden uzak durması bence gayet normal bir şey. Bir kadın arkadaş sormuş. Erkeklerin böyle takılmalık kızlara tutulması sık bir şey mi Mahmut Bey? Benim etrafımda da böyle birkaç arkadaşım var. Biri raporlu ilaç kullanıyor. Hatta çok saçma sapan bir tip yüzünden. Normal bir kızı bu kadar sevemez, inanın. Hayır, yukarıdaki kız neyse ben tam tersiyim ve ileride erkek arkadaşım, eşim falan böyle bir tipe tutulur diye korkmaya başladım artık. Bunlar istisna mıdır? Şimdi bunlar evet genel olarak istisna. O yaştaki adamların çoğu evli, çocuklu ve hani ailesini geçindiriyor. Başka bir şey yaptığı yok hayatta. Şimdi bu ilaç kullanıyor dediğin adamın düştüğü kız tipi farklı muhtemelen. Onlar bir de toksik kıza düşmüşlerdir. Böyle kızlar, ya böyle kızlara olan ilaç kullandıran şey sevgi mevgi değil. Hani normal kızı bu kadar sevmez diyorsun ya. Bu sevgi kategorisinde bir şey değil. Bu çok konuştuğumuz bir şey. Bu bir bağımlılık. Uyuşturucu madde gibi. Dopamin zirvesi verir bu kızlar. Normal şeyler bu kadar zevk vermezler. Yani toksik bir kız, deli bir kız çok zevk verebilir. Normal bir kızdan daha fazla zevk verebilir. Yatakta daha iyi olabilir çünkü işin açıkçası daha tecrübeliler. Fakat hayatta çok zevk veren şeylerin çoğu tehlikelidir arkadaşlar. Alkol tehlikelidir, uyuşturucu maddeler tehlikelidir. Porno bağımlılık yapar, tehlikelidir. Bunlardan uzak durmak lazım. Normal şeylerle daha uzun, daha sağlıklı şeyleri tercih etmek lazım. Zira bu tür şeyler büyük zevk verirler ama hayatı da mahvederler. İlomeş demiş ki harikulade, harikulade bir vaka, abimize aşırı imrendim. <laughs> Evet yani çoğu erkek o yaşta bekar erkek böyle bir şey ister. Okurken doğru yanlışı görebilmemize rağmen böyle bir ilişki içinde kıza vanatis geliştirmem diyen de büyük konuşmuş olur gibi. Ya evet, vanatis geliştirmemek zor olabilir ama arkadaşlar yani kendinizi bu kadar kontrol edebilmeniz lazım. Yani erkek olarak özellikle o yaşta 40 yaş üstünde.
Hatta demiş Gülomeş, abi de farkında ama gönül dediğimiz şey bu galiba. Arkadaşlar gönül ferman dinlemiyor diye bir laf var biliyorsunuz. Dinletebilirsiniz. Özellikle belli bir olgunluğun üstündeki erkekler çok rahat dinletebilirler. Ama başından kapılmayacaksınız. Yani kapılıp da bir şeye bağımlı olup da sonradan bırakmak daha zor. Yani başından temkinli olmanız lazım. Bir miktar burada ne oluyor? Farkındalığını kaybetmemeniz lazım. O bilinci kaybetmemeniz lazım. Aslına bakarsanız One-itis'ten kaçmanın en kolay, yani en sağlam yolu bir ilişki içerisinde sürekli bir farkındalık bu. İngilizce'de mindfulness denilen neredeyse meditatif bir farkındalık içinde olmanız lazım. Burada ne oluyor? Şu an kızın ilgi seviyesi ne? Bunun sürekli bir sayacını tutmanız lazım. Onu tutarsanız ve ondan bir tık aşağıda kalmaya özen gösterirseniz her şey yolunda gider. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Daha önceden de bahsettiğim gibi katıl kısmını açtım ve katıl kısmına video koymaya başladım. Bir süre oraya daha hızlı video koyacağım. Belki bu devam eder. Yani bir süreden de fazla olur. Oradaki videoları da eğer katılmak isterseniz izlemenizi tavsiye ederim. Oraya biraz daha özel videolar koyuyorum. Mesela en son video bakış testi, yürüme davetiyesi, ilgi göstergeleri ve hangi kadınlara yürünür, hangilerine yürünmez. Kadınlarla tanışma rehberindeki bir bölüm var. Orayı aldım. Yorumlayarak podcast halinde izleyicilere sundum. Böyle videolarda devam edecek. Arkadaşlar bana olan sorularınızı burada YouTube yorumlarında sorabilirsiniz. Yorumları okuyorum ve cevaplıyorum. Aynı zamanda erkekadam.org sitesinde uygun yazı altında da sorabilirsiniz. Daha çok oraya bakıyorum aslına bakarsanız, YouTube'a baksam da. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.